Oy vermeyenler eşektir. Eşektir.
Güzelmiş şu. Üf, ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Üfülüyor.
Duymak istemeyen kim? Duymak istemeyen kim?
Kürtler.
Kürtler mi? Bismillah. Kürtler, Aleviler var ya.
Kürtler olmasın Çin olsun. Kürtler olmasın Rus olsun. Kürtler olmasın Arap olsun. Yani
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 seçimlerinde kazanmazsa ne olur?
Kazanmaz olur mu? Nasıl kazanmaz? Başka kazanacak adam yok ki. Gene Cumhurbaşkanı Erdoğan kazanacak.
Neden sizce?
Çalışıyor çünkü adam canavar gibi çalışıyor. Öbür partilerin hiçbirisi bir tanesi getirip bir ağaç dikmedi ki. Yerine yerleştirmedi. 50 senedir Almanya'dayım. Alman hükümetinden gelen başbakanları bile onun yaptığını yapamadı.
Kazanmazsa ne olur?
Eğer kazanmazsa Türkiye Cumhuriyeti batmış demektir. Erdoğan ölünceye kadar Erdoğan başta. Eğer kaybederse Türkiye Cumhuriyeti'nde insanlar değil de eşekleri bağlayacaksın oraya.
Türkiye Cumhuriyeti'nde ne yapacak?
O eşek olması lazım ki ona oy vermezsin.
Oy vermezse yani eşek olması lazım.
Eşek olması lazım ki oy ver.
Oy verenler bu durumda ne oluyor?
Oy verenler huzur içerisinde hiç olmazsa şey yapar.
Oy verenler huzur içerisinde.
Huzur içerisinde.
Oy vermeyenler eşek konumunda.
Eşekten daha kötü. Neden kötü biliyor musun?
Neden?
Millet sürünür. Kaos çıkmaz. Sürünür.
Şimdi insanlar iyi durumda mı? Sürünmüyor mu?
Elbette sürünmüyor.
Hı hı. İyi durumdalar yani.
Ya bak hanım arıyorum da hanım bulamıyorum. Neden bulamıyorum biliyor musun?
Hanım arıyorsunuz.
Hanım arıyorum, bana bakım için. Bir hanım arıyorum, hanım bulamıyorum.
Neden bulamıyorsunuz?
Neden biliyor musun? Diyor benim maaşım var, sana gelip ağzını kokunu çekeceğim. Herkesin maaşı var. Şimdi herkesin cebi dolu. Herkesin 3000 liradan aşağı maaş alan emekli yok. Daha neden bahsediyor? Kızım bunu şey etmene gerek.
Anladım. Yani herkes paraya doymuş durumda.
Doymuş durumda herkesin cebi dolu.
Doymuş.
Herkesin altında arabası var. Şimdi bunu kim yaptı?
Kim yaptı?
Erdoğan yaptı. Kim?
Erdoğan sağladı diyorsunuz.
Erdoğan sağladı. Erdoğan'ın zamanında oldu bu.
Evet.
Bundan başkası olmaz evladım. Sakın sen de boşuna kendi gözüme.
Kendimi üzmeyeyim.
Kendini üzme.
Yani kaybedecek diye, kazanacak diye üzmeyeyim.
Kaat diye.
Hadi siz bana garanti veriyorsunuz zaten.
Eğer ben vermezsem Türkiye'de ona oy vermeyenler eşektir. Eşektir. Neden biliyor musun?
Neden?
Hayatı görmemiş insanlardır. Hayatı bilmemiş insanlardır. Eski fakirliklerden bilmiyorlar. Koalisyonların, o hükümetlerin düştüğünü, şunları, şunları, bunlar şeydi.
Anladım.
İnönü zamanından beri, 48'den beri bilirim. 10 kuruş yetmezler bana. Gelen bir çöp dahi dikmedi.
Sana bir şey soracağım amca.
Güzelmiş şu. Üf, ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Üfülüyorum.
Niye üflüyorsun?
<laughs> Niye üfülüyorum? Ya
Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki seçimlerde seçimleri kazanmazsa ne olur?
o kazanmasını istiyorum ben.
Tamam. Peki kazanmazsa şayet ne olur?
Kazanmazsa kötü olur dedim yani. İnşallah kaybetmez.
Ama kaybederse diyorum.
Kaybederse ne yapalım canım, Allah Allah. Bir insan ölür mü? Ölür. Ölmez mi? Ölmez. Bir bakan anıdan gider.
Aniden giderse ne olacak? O zaman kim seçeceksin?
Ben bilmem.
<laughs> Sen nasıl bilmezsin? Sen her şeyi çok iyi biliyorsun.
Bak hele, Yunus Emre'nin şeyhi dedi ki sana soru sorarlarsa dersin ben bilmem diye.
Biliyorsun ama bilmem.
Yok bilmiyorum. Hadi.
Ben inşallah kazanır diyorum.
Ben kazanmaz diyorum.
Siz inşallah kazanır.
Evet.
Siz?
İnşallah kazanmaz diyorum.
İnşallah kazanmaz. Neden?
Ben iyiye gittiğini düşünmüyorum.
Tek adam rejimini istemeyenler bu zamana kadar Türkiye kurulduğunda 30 sene zaten tek adam rejimiyle yönettiler.
Evet.
Ama şu anki düzenimizden, şu anki Türkiye'nin gidişatından razı olmayanlar zaten Erdoğan'ın gitmesini isteyenlerdir. Şu anda Türkiye'nin herhangi bir güvenlik, herhangi bir problemi var mı? Yok.
Efendi ne diyor? Beşli çete var.
O beşli çete, altılı çete geliyor ama şimdi.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Daha beteri mi geliyor?
Yedili hatta, bir tane de saklı var. Yedili geliyor.
Kim o yedili?
Yedili biliyorsunuz kim olduğunu.
Ben bilmiyorum.
Herkes biliyor.
Çeteden bahsediyorum ben abi.
Herkes biliyor.
Ben yedili kim?
Bacanak bak çete.
Altılı masanın yedilisi var ya, ben onu demek istiyorum.
Beşli çete var.
Ben HDP diyorum.
Ha, HDP gelir diyorsun.
Evet, hayır yani geldiği zaman direkt gelecek.
Çeteden bahsediyorum ben, partiden bahsetmiyorum.
Birisinden bir destek almanız için birine bir şeyler vermeniz gerekiyor değil mi?
Geçen hafta gittiniz.
Eğer AKP gidip de karşı taraf gelirse, altılı masa gizli yedinci gelirse sizce ne olacağını biliyor musunuz? Bunlar yedili geldiği zaman herkes bir şey isteyecek mi, istemeyecek mi? Tabii ki isteyecek.
Sizce ne isteyecek?
Arapları
Bence ne isteyecek biliyor musun? HDP'nin ilk isteyeceği ya Milli Savunma Bakanlığı'nı isteyecek ya Milli Eğitim Bakanlığı'nı isteyecek. Bu bakanlıklardan bir tanesini isteyecek. Vermediğiniz zaman ne olacak?
Ne olacak?
Ne olacak? Kaos olacak.
Kaos olacak. Şu an kaos ya.
Eski 90'lı yılları yaşadık beraber, yaşadınız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi ise kapısına gitti.
Kapısına gitme amacı ne için gidildiğini biliyorsunuz.
Geçen hafta.
Niçin? Tabii ki.
Başörtüsünü anayasada destekleriniz için gitti. Anayasa kanununu çıkaralım, siz de destekleriniz diye gidildi.
20 yıldır Türkiye'nin başında. Daha önce neden gitmedi?
20 yıldır kanunen yapabildi. Ama şimdi diyor ki madem ki siz bunu istiyorsunuz, gelin anayasayla değiştirelim, kökünü halledelim.
Onu engelleyen kim oldu Ahmet? Sonraki şeyleri, ortak amaçları ne olacak?
Ama işte konuya hakim değilsin sen. Ama konuya hakim değilsin.
Başörtüsü mü? Senin baba annen mi takamıyordu? Kim takamıyor? Halamın başörtüsü var başında. Ben bildim bileli.
Askeriyede şehit olmuş anne çocuğunun yanına giderken askeriye başörtüsü var diye dışarıda bırakılıyordu.
Ama bak şimdi.
Bırakılıyordu, içeri alınmıyordu.
Bu
Şu anda Türkiye'de demokrasi problemi çok büyük yok.
ha Asıl demokrasi ve laiklik şu an
Yok. Yok.
O zaman şunu soralım.
Türkiye'de hem de çok büyük bir şekilde yaşanıyor.
Bacanak şunu sorayım.
Aa,
Tek adam rejimi sence doğru mu?
Tek adam rejimi de yok Türkiye'de.
tabii ki var.
Hayır yok. Hayır yok.
Her şey onun altından çıkıyor.
Tek adam rejimi diye bir şey yok.
Yatak odana kadar girdi be.
O zaman Fransa'da da var, Amerika'da da var o zaman tek adam rejimi.
Kaç çocuk yapacağını bile olabilir ama bizde var.
Yok.
Almanya'da bak bir olay çıktığında bakan burada o şurada mıydı? Nasıl hemen istifasını vermek zorunda kaldı? Orada bakanların kimlerle resim çekildiği, kimlerle ne gibi ilişkileri olduğu halde kim hesap sorabiliyor?
Verme. Affını istiyor.
Ay affedersiniz. Kim hesap
Affını istiyor.
Bu zamana kadar kimle?
sormak zorunda kalabiliyor?
Tezkereler için hazırlanıyor?
Adaleti bile el altına aldılar ya. Adalet diye bir şey yok ya.
Şu anda SİHA'lar PKK'yı vuruyor diye tezkere hazırlandı CHP milletvekiline. Kim hazırlıyor bunu?
Özel askerler yetişiyor.
Parlamento hazırlamıyor mu?
Özel askerler kime yetiştiriliyor?
Kime yetiştiriliyor?
Kime işte ben sana soruyorum. Kimin için yetiştiriliyor?
Özel askerlerimiz olmadan 20 aylık askerlerimiz.
Hayır bizim değil. Bizim asıl bizim bildiğimiz askerlerin dışında askerler eğitiliyor Türkiye'de.
Bak özel askeri. Mehtap.
Diyorum ya bir tane böyle sakallı bir adam var. Şeriatı getirecekmiş Türkiye'ye de özel komando askerleri yetiştiriyorlar.
Mehtap. Bu sol görüşün.
Kimin paralarıyla yetişiyor? Bunun solla sağla ilgisi yok.
Şimdi Türkiye'de eğer sağcılar iktidara geldiği zaman sol görüşlerini ilk dediği zaman dinciler geliyor.
Hı?
Devlet din elden devlet elden gidiyor. Şu olacak. Hiçbir şey olmadı.
Nasıl bir şey olmadı?
Hiçbir şey olmadı.
Bir şey sorabilir miyim?
Daha çok demokrasi geldi.
Bacanak.
Her gün bir Türk kadını ölüyor.
80'li yıllardaki
Her sene 300 at bak.
ya
Seni her gün bir tane kadın ölüyor. Bir anne, bir bacı, bir eş. Nasıl olmaz?
kim öldürüyor onu? CHP'li öldürüyor.
Kocası öldürüyor, abisi öldürüyor.
Her görüşten öldürüyor ama.
Nasıl CHP'li?
Her görüşten ölüyor.
Her görüşten oluyor.
Onları bırak.
İşte onu kim destekliyor ki?
Ben onu şey yapmıyorum. Ama bir dakika, İstanbul'daki o kanunları kaldıran kim? Kadın haklarını falan kaldıran kim?
Hangi kanunlar? <laughs> Ya evet bak.
Kim kaldırdı? Babam mı kaldırdı? Her yere İmam Hatip açtılar ya. Hangi bakanın çocuğu gidiyormuş İmam Hatip'e? Bir tanesini söyle bana, örnek ver.
Hangi bakanın çocuğu gidiyor?
Bakanlarımız da vardı.
Hangi bakanlarımızın çocuğu gidiyor?
İmam Hatip bitirme bakanlarımız da vardı. Erdoğan da İmam Hatip mi?
Ben diyorum ki hangi bakanın çocuğu gidiyor? Bana birinin çocuğunu göster.
İmam Hatip'e mi?
Evet. Hangisi gidiyor?
Buyurun.
Peki gittiği zaman ne oluyor?
Gittiği zamanı demiyorum.
Hayır.
Nerede okuyor?
Açtılar ya, çok iyi, çok güzel.
Nerede? Nerede?
Bakanı.
Bak bir defa bir şey diyorum. Eğer çok güzelse ben kendi evladımı da alır oraya koyarım, değil mi? Örnek olarak.
Kötü olan oraya mı?
Hangi bakanın çocuğu...
Kötü olanı söyler misin?
Bir dakika, iyiyse niye koymuyorlar? Niye Amerika'da okutuyorlar?
Ben İmam Hatip'te okudum bak. Ben İmam Hatip'te okudum.
Ben seni sormuyorum kardeşim, sen bakan çocuğu musun?
İmam Hatip'e giden çocuktan. Bak İmam Hatip'e giden çocuk değil ama İmam Hatip'e giden
Bir dakika, sen bakanın çocuğu musun? Benim sorumun cevabı bu değil. Ben bunu duymak istemiyorum. Hangi bakanın, karışma. Hangi bakanın çocuğu gidiyor?
bilmiyorum. Sana kim hangisi gidiyor?
Bilmiyorsan demek ki gitmiyorlar kardeşim.
Gidince ne oluyor ama?
Hepsi nerede biliyor musun? Londra, Amerika. Hani Amerika'yı hep diyoruz ya, ey Amerika.
Tamam da İmam Hatip'e giden ne oluyor?
Ya İmam Hatip'e. Bak bunu ben demiyorum.
Tayyip Erdoğan kimin cumhurbaşkanı?
Ben İmam Hatip açılsın diyen kadınlardan biri değilim. Ben diyorum ki çok güzelse İmam Hatip okulları, çok uygunsa bakanların çocukları niye gitmiyor?
Çok güzel evet. Gidiyorlar.
Hangisi gidiyor?
Erdoğan'ın çocukları okudu.
Halen Erdoğan diyor. Kız Amerika'da okudu.
Örtüsü var diye Erdoğan'ın çocukları okula alınmadı ya.
20 senedir, 20 senedir diyorum sana bakan olarak Erdoğan başımızda.
Bırak Allah'ını seversen. Sorma.
20 senedir başımızda.
Ya doğru söylüyorsun. Bakın.
Hangi bakanın çocuğu gidiyor? Hadi göster bana birini.
Her neyse.
Atatürk diyorum keşke tekrar da olsa da diyorum. Adamcağız vallahi mezarında kemikleri sızlıyordur. Yemin billah ediyorum.
Zaten elde sermaye tek Atatürk kaldı. Başka bir sermayeniz yok.
Ay çok şükür.
Tek Atatürk var.
Çok şükür. Biz Atatürk'ün
Atatürk sizin de bizim de.
Sermaye olarak mı görüyorsun?
Bence sol görüşün sermayesi olarak görüyorum.
izcileriyiz ya. Ahmet. Ahmet.
Ben onlardan fazla Atatürkçü.
AKP Atatürk'ü bir defa hiçbir zaman desteklemeyen birisi.
Ben Atatürk'ü
Türkiye Cumhuriyeti'nin o hani ne mutlu Türk'üm diyen o söz var ya, Türkiye'de o bayrağın altında yaşayan herkese geçerlidir.
evet.
Ama onu kim istemiyor, duymak istemeyen kim?
Demeyen ne olacak? Demeyen ne olacak?
Duymak istemeyen kim?
Kürtler.
Kürtler mi? Bismillah. Kürtler, Aleviler var ya, bak sana söyleyeyim daha çok Atatürkçü. Seviyor ve sayıyor Atatürk'ü. Ve bizim yani vatan hainleri, içte olan vatan hainleri onu bile
Şu dini
Bizim çocukluğumuzda gençliğe hitabe vardı ve okurduk, tamam mı?
sevmiyorlar, biliyor musun? Biz Almanya'da Atatürk'ü daha güzel öğrenmişiz ya.
Niçin kaldırıldı biliyor musun?
Türkiye'de var ya, yazık günah.
Niçin kaldırıldı?
Bütün üniversiteleri kaldırdılar.
Türk'üm, doğruyum. Bak.
Bütün, hele İstanbul Üniversitesi'ndeki o getirdikleri rektörler ne Allah aşkına? Bismillah. Yani Türkiye o, hele ki MHP, yani ona hiçbir şey söyleyemiyorum.
ya.
Bak şimdi niçin?
Artık ona ağzımı açmayayım en iyisi ben.
Neden?
Yani AKP'nin peşine önce saydı sövdü, ondan sonra da gitti onun şeyi oldu.
Benim ben
Ne derler?
Ne oldu?
Yani kankası oldu. Evet.
kucağına oturdu.
Ben Alman gibi real bir Türk. Ben real bir Erdoğan.
Tamam, Almanca konuşuruz, problem yok.
Ama abla bak ben onlar gibi değilim.
Sen nasıl onlar gibi değilsin? Onlar ne ki?
Onlar real değiller abla.
Kim real değil?
O Tayyipçiler real değiller.
Tayyipçiler real değil.
Değil.
Neden real değiller?
Beyefendi dedi 2001'den önceki Türkiye.
Aha.
Çok saçma dedim, bana kızıyor.
Neden?
Dünya ilerliyor. Biz geri mi döneceğiz? Ne yapacağız yani? Biz niye önümüze bakmıyoruz? Biz niye ilerleyemiyoruz?
Şimdi aslında sorumuz şu. 2023 seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimleri kazanmazsa ne olur?
Kazanır abla, sıkıntı yok onda. 3. ayda İstanbul'daydık. Adam hiç sevmiyorum ama diyor Göztepe'den diyor Fatih'e diyor yarım saatte geliyorum diyor. Yani bu imkanlar buradan yaratıyor açık ve net.
Yani halkına imkanlar tanıdığı için mi?
Tanıyor. Az da olsa
Az da olsa tanıyor. Bunun için mesela siz de diyorsunuz ki ya,
kazanır. Bak abla, dünyada hiçbir insan muhteşem değil ki o da değil.
tabii
Ama bu mantıkla da yaşamama rağmen ben de daha iyisini görmüyorum açık ve net. Geliyor muhtemelen.
kaybederse ne olur?
Abla orası çok kötü ya. Şöyle kötü. Ülkemiz çok, yani sadece Tayyip için vatandaşımız da çok sıkıntılı bir millet. Hani 500 kilometre yol geldik, Allah kulu ne yapıyorsun demedi bize yolda. Ama şu trafiği İstanbul'da düşündüğün zaman günlük birisini öldürüyorlar. Hani bu sadece kadın erkek fark. Hani halkımız çok şiddete meyilli.
Bunun sebebi ne?
Yani gereksiz maddiyat muhabbeti bence ya.
Gereksiz maddiyat.
Gerek. Hayır şöyle sıkıntı var bu kesin.
Yani
Ama herkesin olamaz. Hani sizin olabilir, benim olabilir ama herkesin de maddi sorunu olamaz. Bizde alışmış insanlar.
şöyle mi düşünüyorsunuz? Halk zaten gergin.
Halk zaten gergin, kesin. Halk gergin, aynen öyle.
O yüzden kaybederse seçimi daha mı sıkıntı olur?
Bir sıkıntı çünkü yandaşı çok fazla. Yandaşı çok fazla, gerçekten çok fazla. Yaptıkları da gözle görünmeyecek gibi değil yani. Bu sadece İstanbul için değil, kırsal kesimlerde de yani bu böyle yaptığı çok şey var gerçekten doğru olan. Ben hep diyorum ben Tayyipçiyim. Beni diğerlerinden ayıran, bak arkadaşım da Tayyipçi, hiçbir konuda anlaşamıyoruz. Ben realim. Hatası varsa var kardeşim.
Biraz bir karışır ortalık diye düşünüyorum. Ya gelecek göremiyor gençler. 18, 16, 15, 20 yaş arası çocuklar hiçbir şekilde mutlu değil Türkiye'de. Hiçbir genç duymadım. Ben çok mutluyum, çok güzel burası diye bir şey duymadım. Herkes çok mutsuz.
Hayır, orada Z kuşağı çok mutsuz.
Türkiye'de. Bence mutsuz.
Burada duyuyor musunuz mesela bu Z kuşağını? Nasıl mutlular mı?
Buradaki Z kuşağı hiç ilgilenmiyor ki. Kim gelmiş başımıza, kim gitmiş başımıza hiç ilgilenmiyorlar.
Neden ilgilenmiyorlar?
Çünkü bir şekilde bazı şeylerin değerlerini anlamıyorlar. Eğer ailede diyelim bir baba sol düşüncesi varsa bu şekilde bunu çocuğuna aşındırabiliyor. Bazen de bunu yapamıyorlar. Ya da ne bileyim bir şekilde evde olan o politik görüşleri çocuğa aşılıyorlar ve kendi düşüncelerini bir şekilde onu empoze ediyorlar bir şekilde.
Empoze ediyorlar çocuğa.
Ondan sonra çocuk bocalıyor. Aa, ben bunu böyle böyle düşünüyorum ama neden düşünüyorum da düşünmüyor. Bir şekilde bunu kafasında tutuyor.
Ha, yani soru sormuyor kendine. Neden?
Ben kimim? Ben nereye gideceğim? Bu dünyada ne oluyor? 30 sene ne olacak? Bu tarz çoğu gençlik bunu düşünmüyor.
Buradaki gençlik. Bunu kastediyorsun.
Daha çok şu ayakkabıyı giyeyim, işte şu rapçi çıkmış falan, şöyle bir takılayım falan, o tarz şeyler. 10 yaşında bir çocuk mesela diyebiliyor. Ben Türk değilim diyebiliyor. İsmi ama Eray mesela.
Ha, Türklüğü mü kabul etmiyor mesela?
Çünkü evden o tarz aşılama yok ya da zamanları yok ailelerin. Bir şekilde bir eğitimle ilgili sen işte biz buradan böyle geldik, bizim kökenimiz böyle, işte sen burada büyüyorsun, sen ne düşünüyorsun? Bu tarz şeyler yok bence yani.
Mu?
Eurom ikiye katlanıyor, 3 tane Adidas daha alabilirim diye düşünüyorum. Ben öyle görüyorum. Ki gidip eğlenmek, ne bileyim 5 yıldızlı otellerde tatil yapmak ama durup gidip bir orman görüp oraya bir çadır kurmayı asla yapmaz buradaki gençlik.
Alışveriş yapma.
Çünkü bir sene boyunca çalışıyor, bir de bu var.
Hı hı.
Diyor ki ben bunu yaşamak istiyorum deyip 10 günlüğüne 5 yıldızlı otelde Bodrum'da 5000 TL'ye bir şişe açtırabiliyor bir barda mesela. Bunun için zaten oradaki insanlar, ben kendim bu sene izine gittim Alaçatı'ya, nefret ediyorlar gurbetçilerden resmen.
Var. Ama sebebi nedir?
İşte yine politika, yine enflasyon, yine finanslar, yine başımızdaki insanlar.
Şimdi Türk'ü Kürd'ü beraber demokrasi adı altında yaşamak istiyor. Eğer bizi en alt tabakadan hesaplıyorsa o zaman gitsin kendi baş çaresine baksınlar. O gün niye gitti HDP'nin zor duruma gittiği zaman gidip HDP'nin kapısını çalıyorlar.
Ne istiyor şu an Erdoğan mesela HDP'den?
Bahçeli MHP zaten bitmiş. Baraj altından kalıyor. Erdoğan şimdi Türkiye'de ne istiyor?
Ne istiyor?
Türkiye'yi bütün tarikatçılar, şeyler onlar yer altında.
Evet.
Şeriatı getirmek. Türkiye'de bu şeriat şeyi kaldıramaz. İran gibi, İran rejimi gibi. Mümkün değil. Cumhuriyeti Erdoğan mı getirdi? Hayır.
Ama 20 senedir iktidarda.
Ya 20 senedir tamam doğru iktidardır. 5-10 senedir Kürtleri kaldırdı. Barış süreci. Türkiye'yi de kaldırdı. Türkiye şu an Kürt sorunu diye bir şey yok Türkiye'de. Aslında Türk sorunu var. Ne oluyor?
Yani sizce HDP nasıl bakar?
Ancak bu böyle olacak.
Nasıl olacak?
Ancak bu HDP ile oturacak. Mecliste bütün partiler Türk halkıyla beraber toplayacak. Masada anayasayı eşit Yurttaşlık senin kimliğin niye benim kimliğim üzerinden olsun ki? Ana dilde eğitim.
Yani bu durumları kabul ederse HDP yürür mü aynı yolda AKP ile?
Ya masa üstü, masa altı. Ben bunu demişim. Barış süreci gibi hayır.
Peki ne bekliyor?
Türk halkın önünde, mecliste anayasayı değiştirip, bak bu kadın başörtü. Onu da Kılıçdaroğlu ortaya attı. Kılıçdaroğlu yani şimdi kendine malzeme yaptı. İnsanları bedenin üzerinde pazarlık kimsenin hakkı değil ve haddi de değil.
Ne istiyorsunuz peki?
Ben Kürt olarak ana dilimi istiyorum.
Kürt olarak.
Bütün HDP milletvekilleri serbest bırakmalıdır. Özellikle Selahattindemirtas. Yani kimsenin oyuna da Kürtler gelmesin ve gelmiyoruz. Kürtler eski Kürtler değil. Biz de insan gibi yaşamak istiyoruz. Adalet gelip de sade birisine değil. O 100 milyon halkına adalet gelsin, demokrasi gelsin, insan hakları. Türkiye son kanala girmiş yani. Son çıkış. Bak IŞİD'leri Türkiye'ye doldurmuş. Al-Kaide'yi doldurmuş. Nedir Suriye? Ya Suriye sana ne? Suriye sana ne? Niye karışıyorsun? Ya Kürtler Türkiye'de yok mu? Bugün 50 milyon Kürt Türkiye'de yaşıyor. Oradaki Suriye'deki kardeşlerin de niye IŞİD orada yaşasın ki Kürtler olmasın? Niye? Kimin babanın tapusunu almış kendine? Niye Kürtler olsun? Kürtler olsun.
Nerede olsun Kürtler?
Ya Kobani'de o sınır illa diyor bizim elimiz altından olsun. Biz kessek, öldürsek biz öldürüyoruz. Kürtler olmasın Çin olsun. Kürtler olmasın Rus olsun. Kürtler olmasın Arap olsun. Yani niye? Ya Kürtlerin
Evet ama şimdi HDP ile anlaşma çabaları içinde.
mümkün değil. O zaman İzmir'deki olayı Deniz Poyraz'ı katleden günün ortası o failleri çıkarsınlar. Çıkarsın ortada meydanda özür dinlesinler halktan. Doğu ve Güney Kürdistan ismi Doğu ve Güneydoğu koymuşlar. Niye? Güneydoğu hangi ülke? İsrail'e mi bağlı? Amerika'ya mı bağlı? Bir Kürt olarak biz ölümü, silahı istemiyoruz. Barışı, demokrasi, adaleti istiyoruz. Eğer adalet senin için varsa benim içimden olsun.
Erdoğan kazanacak yine Allah'ın izniyle.
Ama kazanmazsa ne olur?
Allah ne dediyse olur.
Allah ne dediyse olur. Sizce ne olur?
Bence de Allah'ın dediği olur. Allah yoluna giden kimselere biz oy veririz.
Allah yolunda gidiyor Erdoğan.
Allah'ın emirlerini, peygamberin emirlerini yapan kimselere biz oy veririz. Ama o iyi ama kötü. O şeylerle ilgileniyorsa biz inancımıza göre oy veririz.
Kazanmazsa sizce ne olur?
Deprem olur.
Deprem olur.
He.
Öyle büyük bir deprem bekliyorsunuz.
O kulların deprem olur.
Neylerin?
Kulların, insanların.
Anlamadım. Kulların. İnsanların depremi.
He.
Teyzeciğim bir açıklasana, nasıl bir deprem düşünüyorsun?
Valla
Türkiye'nin hali kötü olur Erdoğan kazanmazsa.
Ne olur?
Türkiye'nin hali...
Teyzeciğim neden öyle düşünüyorsunuz? Neden öyle düşünüyorsunuz mesela?
Hayır, adamın iyiliği çok.
İyiliği çok. Kazanmazsa
Kazanır inşallah. Ben de kazanacak ya Resulallah.
Çünkü Türkiye öyle bir ülke ki her şey olabilir, her şey bekleyebilirsin. Seçimden bir ay, 2 ay önce yani her şey değişebilir. Hani kestirmek mümkünsüz bir şey. Bence o kadar böyle köklü bir değişim olmaz. Ben öyle.
köklü bir değişim olmaz.
Evet, sistem değişmesi lazım. Çünkü muhalefet tarafına da baktığında herkes şeyi değiştirmek istiyor. Cumhurbaşkanı gitsin ben geleyim ama hiç kimse sistemden konuşmuyor. Bence sistem bozuk.
Kazanmazsa ne olur?
Türkiye felaket olur.
Felaket olur diyorsunuz.
He.
Ama neden?
Şimdi bu adam tecrübeli bir adam.
Hı hı.
Şimdi bu her şeyden kontağı var. Parası bitse hiç kimsenin parasını eksik etmiyor. Buluyor. Borç da olsa, harç da olsa buluyor. Diğer adamlar hiç kimse kredi vermez. Ben şahsen param olsa vermem onlara 1 lira kredi. Geri ödemesi zor.
Kimlere kredi vermezsiniz?
Altılı masaya.
Felaket dediniz.
Felaket şöyle olur. Kimse kredi vermez Türkiye'ye. Şimdi Erdoğan'ın mesela düşünceleriyle adam dünyada isim yapmış adam. Onu bunu birleştiriyor, anlaştırıyor, bilmem ne yapıyor. Ha belki savurganlık olabilir ama yani Türkiye şu anda fena değil yani, idare ediyor yani. Bunlar beğenirim tabii, niye beğenmeyeyim?
Beğeniyorsunuz yani yapılan olayları. Evet.
Şimdi millet muhtaç değil yani. Muhtaç da olsa para yetiştiriyor. Bankalar istediği adamlara kredi veriyor, şey veriyor. Her türlü laf söylüyorlar. Hırsız diyorlar, diktatör diyorlar. Şimdi diktatör bir adam adamları öyle konuşturur mu? Ben sana söyleyeyim. Halk diyor acım diyor. Niye aç? Gidiyorsun mesela sosyal şeylere gidiyorsun. Herkese para yağdırıyor, para veriyor. Almanya'da görüyorsun şurada. Bir bakıyorsun her tarafta bir adam yatıyor, çadırda yatıyorlar. Türkiye'de böyle bir şey yok. Erdoğan bir 5 sene daha dursun.
5 sene daha dursun istiyorsunuz.
Ha, onun dışında şey olursa da gelen adam bunun şeylerini uygularsa mesela o altılı masadan yani aklı başında bir adam yok. Dünya devletleri gözü Türkiye'de şimdi. Uçaklarımız var, SİHA'larımız var, silah. Önceden gidiyordum mesela rahmetlik Ecevit Amerika'ya gitti, adamın karşısında el pençe divan duruyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Adam gittiği zaman ayağını ayağının üstüne atıyor. Yani bu bir gurur yani.
Şimdi rakiplerinden güçlü bir rakip olmadığı için kazanacağını düşünüyorum ama kazanmasa da iyi bir parti öne gelmesi lazım. Çözümü iyi çözebilecek, yani büyük sorunları çözebilecek bir parti.
O parti sizin kafanızdaki mesela hangi parti?
Şu anda hiçbirini göremiyorum.
Bir parti yok mu?
Yok, şu anda Erdoğan'a rakip gelecek partiyi göremiyorum. Yani ülkeyi bu krizde yönetecek birini göremiyorum.